Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Videoyu zor şartlar altında çekiyorum malum. Hepimiz çalışıyoruz ve zaman geçiriyoruz. Hepimizin belli bir yerlerinde vakti olmayabilir ve ben bu vakiti size ayırıyorum. O yüzden de sizler de kanalıma abone olup ve bildirimleri açıp ve özellikle beğeni tuşuna basmayı unutmayın ki bizler de devam edelim. Dünkü paylaşmış olduğum kupondan bir tanesi buydu. Nasıl oldu zaten Telegram'da da atmıştım. Maalesef tek bahisten kaybettik. İkinci üçlü kuponum buydu ve kazanmayı bildik. Gayet de güzel 2.68 gibi bir oranı var. Yani güzel bir bahis oldu. İkinci tekli bahisin 1.66 gibi oranı vardı ve birçok oynamış olduğum benim kanalda 2 nokta ve üzeriydi bu oran ve görmüş olduğunuz gibi maçın zaten kırılacağını sizlere söylemiştim. Bunu çünkü bu tür bahislerde, yani özellikle geçmişteki bahislerine ve karşılaştırmalarına bakaraktan, dünya ortalamalarına bakaraktan kesinlikle 2.5 üstün bozulacağını söylemiştim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi bahisimiz de kazanmıştır. Bugüne gelelim. İlk bahisimiz bu arkadaşlar. Saat 6'da başlayacak. 2.99 gibi oranımız var. Umarım kazanırız. Umarım gene kazanan biz oluruz. İlk bahisimiz bu. İkinci 2.49 bahisiyle kuponumuz bu arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ikili bahisi sizlere tercih ettim. Sizler de 2.49 YouTube kanalımda paylaşmış olduğum gibi bu bahisleri devletin diğer kanallarından da bulabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle herkesin ulaşabileceği bahisleri paylaşıyorum ki insanlar kolaylıkla ulaşsınlar diye. Diğer bahisim de bu arkadaşlar 1.66'dan İsviçre bir de İspanya karşılaşması arkadaşlar. Valla güneşin alnında olduğum için kusura bakmayın arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Bu bahisin de kopacağını düşünüyorum. Başladığı gibi bitmeyeceğini tahmin ediyorum. Gol ve golleri bulacağımızı tahmin ediyorum. 2.5 üstü tercihimdir. İsteyenler değerlendirebilir arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. YouTube kanalımı takip edip gönderi beğenip ve paylaşmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.